Bültende ne var'a hoş geldiniz. Milli maç arasındayız. Euro iki bin yirmi dört elemeleri oynanıyor. Milli takımımızda iki mücadele oynayacak bu arada. Önce Ermenistan'la, sonra Hırvatistan'la karşı karşıya gelecek milli takımımız. Tabii bültendeki diğer mücadeleleri de sizler için konuşuyor olacağız. T F F birinci Lig'de aynı zamanda devam ediyor bu hafta. Yanımda da Ozan German ve Görkem Candan var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Orhan.
Hoş bulduk, merhaba.
Ee, önce pazar günüyle ben başlamak istiyorum. Pazar günü T F F birinci Lig'de iki güzel mücadele var. Ozan abi, istersen sözü sana vereyim.
İki güzel mücadele var. Bir tane <clears throat> özür dilerim. Bir tanesi haftanın maçı Eyüpspor'la e, Çaykur Rizespor karşı karşıya geliyor. Şimdi tabii ki sezonun geneline baktığımız zaman, harcanan paralara, kadro kalitesine baktığımız zaman Eyüpspor'un bu ligde lider olarak çıkması bekleniyordu. Bir ara zaten yedi sekiz puan fark öndeydi ama Yeni Malatyaspor'u bile kaybetmişlerdi. E, beklenmedik kayıplar yaşıyorlar. Son hafta Altay yenilgisi sonrasında İbrahim Üzülmez ilerideki dörtlüden üç kişiyi değiştirdi. Babel'i ilk on bire koydu, Padippa'yı ilk on bire koydu, Til'i ilk on bire koydu Halil Akbunar'ın yanında. İleriki dörtlü bu şekilde oynadı ama yine de gümbür gümbür oynayan bir Eyüp yok. Kazanırken de bir sıfır zorlanan bir Eyüp var. Bir dönem böyle ligin e, ilk yarım sonuna doğru dört birlik galibiyetler alıyorlardı. Onun dışında hep zorlanan bir e, Eyüp görüyoruz. Rize'ye baktığımız zaman Rize sezonun ilk yarısında yabancılardan yana dertliydi. dört beş hafta üst üste yerli on biri kullandı Bülent Korkmaz. Şimdi Hamilton'u var. E, Keçiören Gücü'nden bir milyona e, Olavoy'unu aldılar. Leya'sı var. İleride beş tane yabancıyı aynı anda kullanıyorlar ve biraz daha hücumda etkili bir Çaykur Rizespor görmeye başladık ama onlar da deplasmanda problem yaşıyor. Dengeli bir maç bekliyorum. Çok fazla gol beklemiyorum. Önerim T G S iki üç gol.
Ee, ben de burada dengeli bir mücadele beklediğimi söyleyebilirim. Ee, iki takım da e, iyi mücadele ediyorlar. Birbirlerine üstünlük kurmakta zorlanabileceklerini düşünüyorum. T G S iki üç gol tercihi güzel. Ben ilk yarı beraberliğinin de burada e, denenebileceğini düşünüyorum. Görkem Can'dan diğer bir mücadele daha var. E, T F F birinci Lig'de Bodrumspor Erzurumspor'la karşı karşıya gelecek.
Evet, ya Bodrumspor aslında e, Süper Lig yolunda çok iyi gidiyordu. Bir düşüş başladı. Aslında sezon başında e, direkt Süper Lig e, adaylarından biri değillerdi sezon başladığında. Sonra kendileri kendini oraya soktu aslında o muhteşem oyunlarıyla.
E, Sakaryaspor maçında belki de on kişi kalmaları yenilgiye sebep oldu aslında. Yani çok da on kişi olmasına rağmen çok da kötü oynamayan bir Bodrumspor vardı. Şimdi rakip Erzurumspor. Erzurumspor biraz daha e, ligin aslında vasat takımlarından bir tanesi. Hatta e, zaman zaman vasat altı da olabiliyorlar. Ben Bodrumspor'un çıkışa geçmek için uygun bir maç olduğunu düşünüyorum Bodrumspor adına. E, gollü bir maçla geçmesini bekliyorum Bodrumspor çünkü günündeyse gerçekten hücum oyuncuları e, iyi maçlar çıkarabiliyor. E, bir ve iki buçuk üstü deneyeceğim ben bu karşılaşmada.
Evet, T F F birinci Lig'den de artık asıl bu haftanın mücadelelerine geçmek istiyorum. Bülteni zenginleştiren Euro iki bin yirmi dört eleme mücadeleleri milli takımımız cumartesi günü Ermenistan'la karşı karşıya gelecek. Ozan abi, nasıl başlarız sence?
Vallahi hiçbir fikrim yok. Neden hiçbir fikrim yok? Ee, yani Kuntz yönetiminde çok farklı farklı performanslar gösterdik. Büyük takımlara karşı üçlü oynuyoruz. Uluslar Ligi'nde nispeten e, daha düşük kapasiteli takımlarla oynadık. Orada dörtlü oynadık. Daha sonra yine üçlüye döndük. Şimdi üçlü mü oynayacağız, dörtlü mü oynayacağız? Bir kere bunu bilmiyorum. Ee, hangi oyuncuların oynayacağını bilmiyorum. Birçok oyuncumuz, Avrupa'da oynayan oyuncumuz yedek. Mesela şimdi Sassuolo'da Kaan Ayhan, Mert Müldür vardı. Mert Müldür sakat. Kaan Ayhan da Galatasaray'a gelmeden önce çok fazla oynamıyordu. Galatasaray'da da Nelson'un cezası nedeniyle oynadı. E, Çağlar Söyüncü sezon boyu kayıp, kadroya giremiyor.
Kayıp yani.
E, Ozan Kabak'a bakıyorsun. Ozan Kabak Stuttgart'ı, Schalke'yi düşen kadrolar içerisinde yer aldı. Liverpool'la ilk dörde giremeyen kadrodaydı. Son anda girmişlerdi o sezon. Ozan Kabak'lı sezon. Şimdi Hoffenheim'de sezona çok iyi başladılar. Küme düşüyorlar. Yine Ozan Kabak yine üçüncü bir küme düşen Alman takımında. Dolayısıyla onun cezalı olduğu hafta sekiz maç sonra kazandılar. İyi durumda değil. E, formlu oyuncularımız var tabii. Cengiz Ünder Marsilya'da e, Tudor'un değişilmez oyuncusu oldu. Enes Ünal La Liga'da Benzema'nın ardından gol krallığında ikinci sırada yer alıyor.
Gol kralı.
Hakan Çalhanoğlu iki Porto maçında maçın oyuncusu oldu.
Evet, Hakan Çalhanoğlu'nun bir standartı var. Milli takımda her ne kadar performansı beğenilmese de. T G S iki üç diyeceğim tahmini olarak.
Çok yüksek skora gidemedin sen abi.
Ya,
Ya Ermenistan acayip bir takım. Bazen çok rahat beşliyor. Bazen de kitleyebiliyor oyunu.
ya beni de milli takımı olan, milli takımımıza olan güvenden ziyade Ermenistan'ın son dönemki o çok kötü performansları biraz milli takım galibiyetine kaydırıyor aslında. Ee, bir de milli takım kadro kalitesi aslında kötü bir kadro kalitemiz yok ama Ozan German'ın da belirttiği gibi oynamayan da çok oyuncumuz var.
Hani Merih Demirel'i de söyleyeceğim.
O da artık Atalanta'nın vazgeçilmez ilk on bir oyuncusu olmaktan çıktı.
Evet.
Bir maç oynuyor, iki maç oynamıyor.
Ya da son beş dakika giriyor. Böyle garip bir durum oldu. Aslında oynuyordu. Bir de
Hani en kuvvetli bölgemiz savunma hattıydı, stoperdi. Şimdi Zeki Çelik sağ bekin vazgeçilmezi Lille'de e, ve milli takımımızda Roma'ya gitti. Karsdorp'un yedeğiydi. Formayı aldı. Kendi kalesine gol attığı maçtan sonra bir daha oynatmadı onu e, Mourinho. Zalewski'yi oraya koymaya başladı.
evet.
Şimdi üçüncü alternatif oldu. Hiç forma şansı bulamıyor.
Kesiyi Abdülkerim Bardakçı da sakatlanıp kadrodan çıktı. Yani savunmada problem olabilir gibi gözüküyor ama ben işte onu Ermenistan karşısında yaşamayız düşüncesindeyim. Ben iki ve bir buçuk üst tarafındayım. Ben milli takımın kazanarak başlayacağını düşünüyorum. Aslında grup da bence yani çok böyle bize uygun bir grup. Gruptan çıkmak adına. Zaten ilk iki çıkıyor. Yani o başaracağımızı düşünüyorum. O aksini düşünmüyorum. Çünkü Galler'de de zaten Bale gittikten sonra bir hava kaybı olacaktır düşüncesindeyim ben. Çünkü zaten sadece milli takımda oynuyordu son <laughs> dönemde bildiğiniz gibi. Ya ben bu grupta Hırvatistan'la çekişeceğimizi düşündüğüm için bu tarz maçlar çok hata yapmayacağımızı düşünüyorum ilk başlarda. Sonra kritik anlarda yapabiliriz. Huyumuzdur ama bu maçı kazanarak başlayacağımızı düşünüyorum.
Bunu en son dediğimizde zaten Dünya Kupası elemelerinde Hollanda'yı yenip Norveç'i yenip gidip Letonya Karadağ'da puan kaybetmiştik.
<laughs> Evet.
Ben hala oradayım ya.
Evet, o gerçekten Dünya Kupası oldu gerçekten.
Elimizle verdiğimiz bir Dünya Kupası vizesi oldu.
Yani altı bir Hollanda'ya yenildik de istiyorsa ona bir yenilseydik Karadağ'la burada Letonya'yı iki farklı öne geçtikten sonra puan kaybetmek, dört puan vermek olacak iş değil.
Puan vermesin. Gerçekten olacak iş değildi. Ama ben de bu mücadelede millilerimizin en azından daha hızlı başlayan taraf olacağını düşünüyorum. Burada maçı da kazanan taraf olabilirler ama en azından ben ilk yarı galibiyetinin bu mücadelede denenebileceğini düşünüyorum milli takımımız adına. Cumartesiden bir mücadele daha var grupta. Hırvatistan-Galler karşılaşması bizi de ilgilendiriyor tabii ama Galler, Görkem'in de dediği gibi Bale'la e, enteresan birkaç performans göstermişti son yıllarda. Gerçekten beklentinin üstüne çıkmıştı ama artık o performanstan e, bence e, pek eser kalmayacaktır. Bu gruplarda bunu görebiliriz.
Ya bir nevi sözünü kestim ama İzlanda gibi. İzlanda'da bir dönem parladı.
Evet.
O sönüş dönemi evet, yine bize denk gelmişti.
Yine bize denk gelmişti. <laughs>
Galler gibi. <laughs> Sönüş dönemine geçti mesela. Ee, ben Galler'in de öyle düşüşünü bekliyorum.
Ben de bekliyorum. Hırvatistan da moralli geliyor. Her ne kadar e, daha iyisini yapabilirler miydi? Bence yapacaklarının en iyisini yaptılar Dünya Kupası'nda. Yine madalya almayı başardılar. Burada galibiyeti e, çok yeterli duruyor Hırvatistan'ın. Bence gruba bir diğer galibiyetle başlayan takım da Hırvatistan olacaktır diyorum ben.
Yani Hırvatistan'ın iki bin on sekizdeki Dünya Kupası finali olmasa e, bu da inanılmaz bir başarı. Daha da yaşlanmış bir kadrodan bahsediyoruz.
Evet.
Bu daha da sürprizi bence de.
Evet.
Hiç beklenmiyordu.
Bence bu daha da sürprizdi.
Ee, gerçekten yani Modric ve arkadaşlarını tebrik etmek lazım ki Modric de ben futbolu bırakmayacağım dedi.
Bir tek Orhan bekliyordu bir tek.
Yani şey milli takım bırakmayacağım dedi. Sonuna kadar oynayacağım dedi.
Zaten Klopp da kırk beşine kadar oynayacak herhalde diyor. Öyle bir performans var diyor.
Galler'de sizin ikinizin de dediğine katılıyorum ve Hırvatistan galibiyeti bekliyorum. Gece güzel bir maç var. İspanya Norveç.
Evet.
Ee, peynir ekmek gibi gol atan bir Haaland var ama e, kasık sakatlığından dolayı forma giyemeyecek. Ki Haaland'ın oynadığı Norveç milli takımı da öyle korkutucu bir milli takım değil. Sörloth'la beraber. Yani etkili değiller açıkçası. E, beğenmiyorum Norveç milli takımını. E, İspanya Dünya Kupası'nda hayal kırıklığı yaratmasına rağmen Avrupa Şampiyonası eleme maçına bence iyi başlar. İlk yarıda İspanya galibiyeti bekliyorum.
Ee, Ben de Cuma gününe geçmek istiyorum. Fransa-Hollanda mücadelesi var. Oldukça güzel bir karşılaşma. Hollanda maçları e, hepimiz hatırlıyoruz ki Dünya Kupası özellikle grup mücadelelerinde çok sıkıcı geçmişti. E, Fransa'da son Dünya Kupası finalisti olarak buraya gelecek. E, Ben bu mücadelenin en azından gollere açık olabileceğini düşünüyorum. O sıkıcı Hollanda maçlarından birini izlemeyeceğimizi düşünüyorum. İlk yarı bir buçuk üst tercihi böyle bir bu bültende denemek istiyorum bu mücadelede.
Benim de üst beklediğim bir maç zaten. Seninle hemfikir gibi olmuş olduk. Ben
Kaptan Mbappe oldu Fransa milli
Evet, o
orada bir
takımında.
açıklandı.
söylenti çıktı. Bilmiyorum doğru mu? Griezmann buna tepki koymak için milli takım bırakabilir söylentileri çıktı ama söylentilere kalabilir.
Ee, şöyle derler, e, bırakabilirsin diyebilirler yani.
Peki. <laughs> Ama bence Dünya, Dünya Kupası'nda iyiydi bence.
Okey. <laughs> Evet.
Hakkını yemeyelim.
Griezmann şu an bence kariyerinin en olgun dönemini yaşıyor bu arada oyunculuk olarak.
Onun olması gereken yer Atletico Madrid ya.
O ayrı da şimdi yani, tabii ki öyle de yani Mbappe her şeyi isteyen birisi.
Belli yani.
Tabii.
Ya tüm dünyaya sorsalar
Kaptanlığı da, kaptanlığı da istiyor. Verdiler kaptanlığı. Kaptanlığı sana vermeyeceğiz Griezmann'a olmazmış.
Olmadı. Kulübün anahtarını verdiler Paris Saint-Germain'de abi yani.
gerçekten öyle oldu.
Bir kaptanlığın lafı olmaz.
Ee, İsveç Belçika'ya geçeyim bence günün güzel maçlarından biri. Belçika'nın düşüşü taçlandı zaten son Dünya Kupası'nda. Hatta De Bruyne de yeni kendine geliyor o Dünya Kupası felaketinden sonra. İsveç'i uzun süre sonra bir turnuvada izleyemedik. Şaşırtıcı oldu. Genelde alışıyoruz İsveç'i görmeye. Ben tekrar İsveç'in bir çıkış yakalayacağını düşünüyorum. Biz yani bir dönemlik ara olduğunu düşünüyorum. Yani Belçika karşısında yenilmezlerse şaşırmayacağım gibi ilk yarıda da gol atacaklarını düşünüyorum. İsveç'in ilk yarı golünü değerlendireceğim.
Burada da böyle bir tercih geldi. O zaman teşekkür ediyorum değerli yorumlarınız için.
Ben teşekkür ederim.
Evet, hafta sonu bültenini sizler için değerlendirdik.
Ben de teşekkür ediyorum.
Hafta içi bülteninde tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.